Arkadaşlar, muhteşem hasılatımız. Süper bir görüntüsü olan şu taşımızı dünkü aramamız neticesinde bulduk. Gerçekten de müthiş bir şekli var. Müthiş bir görüntüsü var. Ben kendim beğendim. Süper bir taş. Yani görüntü olarak gerçekten cezbedici bir görüntüsü var.
Telefonu taşıyalım.
Arkadaşlar, bir de şöyle bir taşımız var. Gerçekten güzel. Her ne kadar kirli de olsa güzel bir görüntüsü şey olan bir taş. Şu tarz bayağı bir taş bulduk zaten. Evet. Zeynep de bu arada bize gülüyor. Gözünü incitmiş. Gözünü incitmiş ama hiç neşesinden bir şey kaybetmemiş. Bize gülüyor. Bir de şöyle bir taşımız var. Gerçekten görüntü olarak güzel taşlar bulduk. Evet. Zeynep hala üstümüze gidiyor. Kristalize bir taş. Yani çok değerli olduğunu tahmin etmiyorum ama yani yine de işlenebilir gibi geliyor bana. Evet. Burada görüntü olarak süper bir görüntüye sahip bir taşımız. Zeynep'imiz maalesef dün gözünü incitmiş. Bugün neşesi biraz daha az yani. Normalde. Bir de şöyle bir taşımız var.
Evet, Zeynep yavaş yavaş işimize çomak sokmaya geliyor. Evet. Şöyle bir taşımız var. Zeynep. Zeynep ışığı. Evet. Çabuk çabuk göstereyim. Zeynep ortalığı karıştırmadı. Zeynep. Yapmasana Zeynep. Zeynep. Taşlarımı saklama Zeynep. Zeynep, lütfen. Lütfen ama Zeynep. Yapma Zeynep. Ha, Zeynep bana yardım ediyor. Tamam. Hadi göster. Göster bakalım. Göster. Oo, gerçekten güzel bir taştı. Güzel bir taştı. Zeynep, konuşarak anlatırsan buyur. Tamam mı? Konuşacaksın ama. Dediğim gibi maalesef Zeynep gözünü incitmiş. Bu nedenle çok da çok da havasında değil diye. Ama yine bizi verem etmeye yetecek kadar bir şeyi var. Çabası var.
Ay.
Aa,
Ay.
Alalım mı?
Arkadaşlar şöyle bir taş var. Yalnız ben ne olduğunu çok fazla kestiremedim. İşin doğrusu garip bir taş. Efendim kızım. Aa, aferin. Aferin kızıma. Bak nasıl bir taş çıkardı bize. Aa, görüntü olarak güzel bir taş. Evet, şöyle. Evet, ben toplu olarak böyle birkaç tane alayım. Şöyle Zeynep'ten kurtarayım. Şöyle göstereyim. Güzel taşlar yani. Görüntü olarak. Kayda değer bir şeylere benziyor yani. Evet Zeynep. Şimdi değerli izleyicilerimize ne söylemek istersin? Hı? Konuşsana. Konuş konuş. Hı? Söylesene, söyle bir şey söyle. Konuşmak istemiyorsun. Ne? O zaman hareket mi yapacaksın? Hı? Bize hareket mi yapacaksın? Hadi yap bakalım. Bize ne hareket yapacaksın? Hı? Bize ne hareket yapacaksın? Böyle mi yapacaksın? Hiç mi? Ama biz senden güzel hareketler bekliyoruz. Oy. Can. Can. Evet, Zeynep'imiz bugün konuşmamakta diretiyor. Bu nedenle biz videomuzu sonlandırmayı düşünüyoruz. Yine en sonunda bu güzel taşımızı vurgulayarak, göstererek, evet, videomuzu sonlandıralım.
Baba.
Can. Bye bye. <laughs>